Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu gibi sorularda seçeneklerden parçaya çıkın. En kolay yöntem budur. Önce A seçeneği. A seçeneğinde birinci cümlede şiirin simgeleştirilemediği vurgulanmıştır. Bakalım birinci cümlemize. Şiir hiçbir zaman formüle edilemedi. Arkadaşlar formüle edilemedi ifadesiyle A'nın doğru olduğu görülmekte. İkinci cümlede yargı nedeniyle verilmiştir denilmiş. B seçeneğinde bakalım. Zaten şiir formüle edilebilir bir şey olmadığından bizi peşinden bunca koşturdu. Arkadaşlar burada olmadığından ifadesiyle yargı nedeniyle verildi. B seçeneği doğru. Üçüncü cümlede şiirin derin anlamlar içerdiği söylenmiş. Zaman zaman küçük ışıltılarla kalbimize dokunuyor, sonra da kaybolup gidiyor. Burada arkadaşlar şiirin derin anlamlar içerdiğinden bahsedilmediği görülmekte. Ancak diğer seçeneklerde bir bakalım. Beşinci cümlede bir kavramın tanımı yapılmış. Önce 4'ü okuyalım, sonra da 5'e geçelim. Fakat şiire ilişkin bilinen bir gerçek var ki, o da şiirin bencil mi bencil olduğu, kendini kimselere teslim etmediği ama meydana gelmek için çok şey istediğidir. Şiir temel besin kaynağı duyarlı bir yürek olan sanattır. Arkadaşlar bir kavramın tanımı yapılmıştır denildiğinde direkt nedir sorusunu soracağız ve cevap alabiliyorsak kesinlikle tanım yapılmıştır. O zaman biz şiir nedir sorusunu sorduğumuzda temel besin kaynağı duyarlı bir yürek olan sanattır denilmiştir. O zaman burada tanım yapıldığı görülmekte. D de doğru. Altıncı cümlede şiirde aranan özelliğin ne olduğu belirtilmiş. Bununla birlikte bir şiiri okuduğumda dikkat ettiğim ilk şey özgün olup olmadığıdır. Arkadaşlar bakın burada da dikkat ettiğim ilk şey özgün olup olmadığıdır ifadesiyle E'nin de doğru olduğu görülmektedir. O zaman doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Üçüncü cümlede şiirin derin anlamlar içerdiğinden söz edilmemiştir.